Sonuçta kaybedildi seçim. Şimdi AK Parti burada çok fazla eleştiri yapılabilir. Yani konuşulabilir. Ama dediğim gibi AK Parti bu saatten sonra hala bir parti mi, bir şirket mi, bir iş dünyası mı belli değil. AK Parti'nin uzun zamandan beri yaşadığı bir sıkıntı var. Yani AK Parti ideolojik tabanını ve ideolojik kadrosunu kaybetti. Yani şu mevcutta ne ideolojik tabanı var, ne ideolojik bir şey var.
İdeolojisi neydi ki AK Parti'nin? Milli görüş mü?
Yani milli görüşten gelen bir şey var. Daha sonra 4 Eylül birleştirdi. Yani ideolojisi olan bir tabanı var, bir de katkı koyan diğer çevresi var. Ama esas nüve Tayyip Erdoğan'ın da geldiği bir yer vardı burada.
Evet.
Bunlar zaman içerisinde tasfiye edildi, tasfiye oldu. Hatalı saplı yanlışı doğru orayı tartışmak istemiyorum.
Evet.
Sadece bu kaybedildiğini söylemek istiyoruz burada.
Evet.
Ama sonuçta dediğim gibi AK Parti'nin şu an teşkilatları, milletvekilleri bazında olsun, diğer kadro bazında olsun şu anda AK Parti farklı bir yapıya bürünmüş durumda.
Evet.
Tayyip Erdoğan'ın duruşu etkili gibi burada ama alt tabakasına hakim değil. Burada takas oldu mu, gidiş geliş oldu mu, yoksa net oyunu mu aldı onu bilmiyoruz. Yani 31 oy aldı ama acaba dışarıdan oy aldı da içeriden fren verdi.
Normalde 31 oy aldı. Zaten 16'ya 15 mevcutu korumuş gibi görünüyor. İçeriden de fire verdi mi? He.
O da ayrı bir tartışma AK Parti'de. Ama görünen o ki oy almış, oy vermiş gibi gözüküyor.
Oy geçişkenliği olmuş iki parti arasında da.
Oy geçişkenliği olmuş gibi gözüküyor burada. Sonuçta dediğim gibi yani bu kaybetmede halktan kopmasının da etkisi var. Yani daha çok böyle merkeze yerleşmiş bir parti konumunda, halktan kopuk durumda.
Evet.
Yani milletvekilleri kopmuş, teşkilatları kopmuş böyle bir durumda. Sadece Tayyip Erdoğan'ın varlığıyla varlığını devam ettiren bir yapı şu anda.
Evet.
Bu da seçimi kaybetmesinin en önemli sebeplerinden bir tanesi olarak görülüyor yani.
Evet.
Sadece bir il başkanının gelmiş olması yetmedi. Gördük yani. Çünkü il başkanının üstündeki bir yapı da var yani burada. Yani Yani o nasıl etkiledi bilmiyoruz ama onun üzerine de bir yapı var.
O devreye girmedi mi?
O yapı nasıl etkiledi bilmiyoruz bunu.
Milletvekillerinin hiçbir sesi çıkmadı bu süreçte.
İşte onu söylemek istiyorum yani.
Yine.
Sadece teşkilat il başkanı da sadece Tamer Dağlı. İldeki kimse de yok.
Evet, il yönetimi de çok şey yapmadı.
Yani il yönetimi 50 kişi, onların ne yaptığını bilmiyoruz. Meclis üyelerinin kim olduğunu ne olduğunu da bilmiyoruz.
Evet.
Belediye başkanlığı yapıp yapmayacaklarını da bilmiyoruz yani. Ondan dolayı bunun farklı yollanması gerekir.